Evet, demek ki meleklerde nefis yok. Meleklerde nefis olmadığı için onlar günah işleyemezler. Günahı ancak insan işleyebilir. Çünkü insan nefis denilen bir kuvvetle dünyaya gelmiştir. Nefis, nefsaniyet vardır. Ona hakim olacaksın, ona sahip olacaksın, nefsine mağlup olmayacaksın. Nefsine mağlup olmamak için mücadele vereceksin, günahlara, haramlara dalmayacaksın. Dava burada düğümleniyor. Makamın ancak böyle yükselecek. Biliyorsunuz melekler ne yükselirler ne alçalırlar. Melekler yükselemezler, melekler alçalamazlar. Meleklerin makamları sabittir. Cenab-ı Hak hangi meleği hangi vazife için yaratmışsa onun makamı sabittir. Terfi etmezler, tenzil olmazlar. Sabittir. Ama insanın makamı öyle değişiktir ki nefsine ve şeytanına hakim olursa âlâ-i illiğine yükselir, Ebu Bekir Sıddık'ın makamına gelir. Nefsine mağlup olursa öyle alçalır, öyle alçalır ki esfel-i safiliğine düşer, Ebu Leheb ve Ebu Cehl'in yanına gider. İnsan yükselip alçalıyor bak. İmtihandır işin içerisinde. İnsandır hayatın gayesi. İnsandır yeryüzünün eşrefi mahlukatı. Evet. Demek ki insan nefsine, şeytanına hakim olursa, günah işlememeye devam ederse meleklerden de yüksek oluyor. Bak görüş burada düğümlenmiş. Aynı şekilde nefsine mütemadiyen nefsini kontrol edeceksin. Nefis mi bana hakim, ben mi nefsime hakimim diyeceksin. Bakınız bir misal de Hazreti Ali'yül Murtaza radıyallahu teala anh'den bir misal daha vereyim. Mesele anlaşılması için ve pratik bir netice elde edebilmek için. Bir muharebedeydi. Dikkatinizi rica edeceğim. Etrafta dikkatleri çekici hareket yapmayınız. Bu teyip sahibi kardeşlerim de mümkün mertebe kaynaşmayı durdursunlar ki mevzunun mefhumunu ve ehemmiyetini kaçırmış olmayalım.
Şimdi bir muharebedeydi. Hazreti Ali'yül Murtaza yaman bir kafiri, yaman bir pehlivanı, yaman bir Allah düşmanını gırtlağından yakaladığı gibi sımsıkı tuttu, sırtının üstüne yere çivi gibi çaktı. Sırtının üstüne herifi çaktı yere, tam gırtlağını sıkıp Allah namına o İslam cihadı için, İslam davası için o Allah düşmanını tam öldüreceği sırada aşağıda sırt üstü yatan kafir aşağıdan Hazreti Ali'nin yüzüne tükürdü. Ali'nin yüzüne tükürdü böyle. Birdenbire Hazreti Ali o yaman pehlivanı, o Allah düşmanını serbest bıraktı. Haydi git şimdi serbestsin dedi. O adam şaşırdı kaldı. Dedi ki ya Ali, benim tepeme binmiştin, beni öldürmenin bütün fırsatına malik idin. Niye beni serbest bıraktın? Neden beni serbest bıraktın deyince, ey Allah düşmanı, seni yalnız ve yalnız Allahu Teala emrettiği için öldürecektim. Seni yalnız Allah için öldürecektim. Sen yüzüme tükürdün, nefsim kabardı, bana bir husumet geldi, canım sıkıldı, işin içine nefis karıştı. Ben nefsim için değil, Allah için öldürecektim, seni serbest bıraktım dedi. O zaman kafir yaklaştı, öyleyse şimdi iman ediyorum ki sizin dininiz hak dindir deyip eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasuluh deyip teslim oldu orada. Kılıcın, kılıçların Müslüman yapamadığını bir tek hareket Müslüman yapmıştır. İslam'ı görüyor musunuz? En yakın düşman ile mücadele edeceksin ki uzak düşman sana gelip teslim olsun. En yakın düşman. Evet.